Düşüyor bu şekilde.
Patch son anda yakaladı üstü dönerken Kiba'yı. Kiba'nın sıçrası var. Ultiye bastı. Şimdi atılan sıçrama havaya savurdu Tayfun onu.
Oo. Malphite ultisi.
Işınlan da geliyor. Bolulu. Güzel sıçra. Fafabus'un ultisinden çıkmayı başardı sıçra ile beraber. Şimdi atılan bir sıçrada Patch'ten skor geliyor ama düşmeden önce elinden ultiyi çıkardı Bolulu.
Ay!
Gelen bir ışından var Star Screen'den, savaş devam ediyor.
Yalnız Troll çok güçlü.
Star Screen hayaletle beraber geldi. Whistle'ın üzerine gidiyor. Ultiye bastı ama duvarın diğer tarafına götüremedi. Yine de sorun değil gibi Whistle buradan çıkması mümkün değil.
7 ya 7.
Hex'te geçitiyle uzaklaşan bir Tayfun var.
Onda yiyecekler, onda yiyecekler.
Ama Patch'in buradan çıkması da çok mümkün görünmüyor. Yandan gelen bir tek set. Sağ sol adımlar var ama hiç önemli değil.
Trollendiniz.
Ve geri dönüş skorlarını gayet iyi topladı FUT. Ultisi de var. Bir vurkaç taklit kombosu gelebilir Umut'tan. 1200 can bir çarp savaşı izleyeceğiz gibi. Umut geldi şimdi, Osman'a biraz hasar bıraktı ve burada Kireas'ta kaldı Ejder. Devamında bulunan bir tane skor var. Black'e gitti ama sonrasında Kaori. İki kişinin arasında Kaori vuruyor. Bir kalkan da kazandı. Yetmedi hasar Kaori'ye.
Bariyer, bariyer.
Spars ayakta kalan isim o, belki çıkacak buradan ama yani Ejder'i aldı Dark Passage. Karşılığında bulunan skorlar bir tanesi Kaori, diğeri de Padilla'da kaldı.
Peki de Vikinglerle durum ne peki? Biliyor musun? Tamam, çok güzel.
İkinci Viklikler alınamadı Jöne.
Anlamadım mı?
Aynen.
Hayda. O zaman ilkini niye aldım?
Bu arada Kaori rakibin üzerine koşuyor. Harika bir baloncuk. Hasar yeter mi? Ayşe geldi.
Ay!
Güzel sıçra. Ama infaz mermileri orada Kaori'ye gitmeyince önde kalan Padilla'yı aldı Black.
LeBlanc.
Skor Spars'a kaldı yalnız.
LeBlanc geliyor yalnız. Yakalandı. Bunu da yarık gökyüzü yapmış.
Ya.
Acaba kararma devam eder mi o aşağı düzeni? Merak ediyorum.
Şimdi Umut ışınlarını kullandı. Ejder yarı cana kadar inmiş durumda. Pozisyon avantajı Beşiktaş'ta. 3000 can. Makoy ultisi geldi. 2000 can. Kullanılan Minamo ultisi yine çok etkili.
Yine Kireas.
Kireas'ta kaldı.
2'de 2.
Şimdi Ejder Pit'in içerisinde bir 2 ve 2 var. Sıçrayı kullandı Osman ama gittiği yerde düşüyor. Hun buraya oynamak istiyor. Ultisi hala açık. Çok iyi hasar geldi Hun'dan.
Oy, çok vuruyor.
Bayağı da can yeniledi. Ve oraya Padilla da yetişiyor ulti.
Mali yok. Çok enteresan ve güzel bir komboydu. Bakalım Jack Troll bugün. Oo.
O bu arada Berkney'le harika bir açı buldu kendine. Takip geldi. Dice arkadan hasar desteğinde bulunuyor. Kullanılan Blue'dan bir ulti var.
Oy.
Erken düştü Mojito. Devamında bir takas alındı ama bu savaşı Skins kazandıran taraf. Zinza'nın belki de en güçlü olduğu an bu.
Dice. Sıçra.
Dice'dan da sıçra alındı. İyi başlamış gibi görünüyordu Misa savaşı ama
Ama Skins ve ultisi.
az canlı oldu, yeni fark etti herhalde.
Dürtülmüş. İkinci ışından da geliyor.
Bir ışından daha geliyor. Farklı hemen rotayı değiştirdi Misa.
Corki de geliyor.
Dice da geldi buraya.
Ne oluyor?
Armut savaş istiyor. İllima'nın ışınlanı var. Geri çıkma kararı geldi. Şimdi kullanılan ışından var. Savaş yeniden Misa'nın istediği bir savaş oldu.
Abi ışınlan da.
Bir ışından daha. Skins de geldi. Güzel ulti Blue'dan.
Çok iyi ulti.
Arada kalan bir İllima var. İllima'nın karşı saldırısı yok. Skor olan taraf Papara Supermassive. Bir tane de Skins'e, bir tane de Blue'ya gidiyor. Bir çıpa Asa'da yakalandı ve Papara Supermassive skorları toplayan taraf.
Yalnız Blue öyle bir ulti attı ki o karşı saldırıdan öyle bir çıkardı ki takımını.
4 tane skor.
Felaket olabilirdi orası. O karşı saldırı eğer içlerinde dönseydi o zaman işler çok farklı olacaktı ama orada Blue.
MXA'den bir tane roket el.
Birebir bir değişim oldu burası. Alamet kızmak üzere. Canını resetleyecek. Evet. Alamet gitti. Çok fazla can yeniledi. Ve Alamet bitmedi burada.
Şamanın yükler bitti.
Galacticos devamlı oynamak istiyormuş. Şef'ten jeneriklik muazzam oyun.
Ay şef!
Şef 3 kişilik bir tekme.
Menüde ne var bugün?
Bu tekme 3 tane de skor getiriyor Busquets'e.
Alamet canını kurtardı ama Galacticos için aynı şeyi söyleyeyim şu an.
Açıkçası böyle bir oyun planım yoktu. Hani biraz gelişi güzel oldu. Hani mid gank'in karşı mid'in bu kadar agresif oynamasını beklemiyordum. Ama bir kere öldükten sonra daha devamını getirdik yani.
Bir soru gelecek gibi Alperen oradan.
Yok ya, şeye gülüyorum. Karşı midin bu kadar kötü oynamasını beklemiyordum deyince. Hakikaten ya çok basit fırsattı.
Yani kötü değil, agresif oynadı.
Ben anladım ben senin ne demek istediğini. Ben çok iyi anladım seni.
Yani ben agresif diyelim.
Ben seni çok iyi anladım kardeşim. Eyvallah.
<laughs> Agresif diyelim.
Yok, fırsat verdi Whistle ve ceza kesildi. Yani o bilet kesilmesi lazım.
Çünkü yani bayağı bir jungle olmadan oynuyordum oyunda. 3 bakıyorum Xin Zhao oynuyorum. 3 level gap atmışım bu metada. 3 level'i ben hayatımda görmedim 20 gündür. Hani bakıyorum, atlıyorum, kesiyorum öyle. Neyse işte onu diyecektim de çok da.
O zaman bir dakika, tamam, son bir soru sorayım.
Tamam.
Türk seyircisi çok sever bunu. Osman 1-2-3 balon mudur?
Evet, balon.
<laughs> Hayda.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz. Soruyu da sormuş olduk böylelikle. Kendine iyi bak Kireas.
Teşekkürler.
Görüşürüz.